Çok değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yüklediğimiz videoların size anında gelmesi için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Sizin siteniz olan Sobu Akademi'ye hoş geldiniz. Sorularburada.com. Sizin siteniz. Soru 1. İbadet kimin için yapılır ve bunun amacı nedir? Cevap: İbadet ancak Allah için yapılır. İbadet, yüce yaratıcı karşısında boyun bükmenin zirvesi ve ona olan sevginin bir sonucu ve göstergesidir. Onun için ibadette temel amaç, Allah için yapmak, onun hoşnutluğunu kazanmak ve nimetlerine şükretmektir. Allah'tan başkasına ibadet edilmez ve ibadette aracı kullanılmaz. İbadet doğrudan Allah'a yapılır. Çünkü insanları yaratan, eşsiz nimetlerle donattığı hayatı onlara veren ancak O'dur. Yaratılmışların ibadet nitelikli saygı ve bağlılıklarını sunmaya Allah'tan başka layık bir başka varlık da yoktur. Ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz, ayeti bu ilkeyi açıkça ifade etmektedir. Soru 2. Dar ve özel anlamda ibadet nedir? Cevap: Dar ve özel anlamda ibadet ise, Allah ve Resulü tarafından yapılması istenen, niyete bağlı olarak yaratana karşı saygı ve boyun eğmeyi ifade eden ve yapana sevap kazandıran belirli davranış biçimleridir. Fıkıh literatüründe ibadet yaygın olarak bu özel anlamda kullanılmaktadır. Soru 3. İbadet söz konusu olduğu zaman, mükellef kelimesi ne ifade eder? Cevap: İbadette yükümlü ve sorumlu olan kimselere, mükellef yani yükümlü denir. Yükümlü olabilmek için akıl ve beden bakımından belli bir olgunluğa erişmek gerekir. Buna akil ve baliğ olma şartı denilir. Soru 4. İbadetin şeklinin zamana ve çağın gereklerine göre değişebilmesi söz konusu mudur? Cevap: İbadetler dinin değişime açık olmayan sahasını oluştururlar. Bu sebeple ibadet, Kur'an'ın emrettiği, Hazreti Peygamber'in de uygulamalarıyla şekil ve sınırlarını çizdiği biçimde yapılmalıdır. Çağların geçmesi ve şartların değişmesi, hiç kimseye namazın şeklini, orucun mahiyetini, haccın icra biçimini değiştirme yetkisi vermez. Konumu ve bilgi seviyesi ne olursa olsun, peygamber dışında hiçbir kimsenin böyle bir yetkisi yoktur.
Bunun için çağ uydurma ve kolaylaştırma adıyla ibadetlerin mevcut şekillerini değiştirmeye çalışmak, fayda yerine zarar vermektedir. Çünkü dinin temelini oluşturan ibadetlere yapılacak bu gibi müdahaleler insanların dine bağlılıklarını ve samimiyetlerini zedelemekte ve sarsmaktadır. Soru 5. Taabbüd nedir? Cevap: bir davranışın ibadet olabilmesi için, inanılarak, samimiyetle, iyi niyetle ve dünyaya ait bir menfaat beklemeden yapılması gerekir. Buna taabbüd anlayışı denilir. Taabbüd, ibadeti öncelikle sırf ibadet olduğu için ve Allah'ın emrine olan bağlılığı ve saygıyı ifade etmek için yapmak demektir. İbadetlerde temel bir ilkedir. Soru 6. Kurbet ne anlama gelir? Cevap: yakınlık anlamına gelen kurbet, insanı manevi olarak Yüce Allah'a yaklaştıran her bir güzel iş anlamındadır. Soru 7. Kur'an'a göre kimler ibadet eder? Cevap: Kur'an'a göre ibadet sadece insana mahsus bir eylem ve özellik değildir. Evrendeki canlı cansız bütün varlıklar kendi özelliklerine göre yüce yaratıcıya ibadet etmektedir. Fakat biz aynı cinsten olmamızdan dolayı sadece insanların ibadetini görüp anlayabiliyoruz. Soru 8. İbadetin, yaratıcıya karşı olan bakış açısı bakımından insan üzerinde ne gibi etkileri vardır? Cevap: İbadet, evrende insanın yerini, konumunu ve sorumluluğunu göstermesi bakımından çok önemli bir dini yükümlülüktür. İbadet eden insan her şeyden önce yaratıcısını tanır. Onun büyüklüğünü, yüceliğini, eşsizliğini kavrar. İbadetiyle ona yakın olmak, rahmetinden ve merhametinden faydalanmak ister. Kendisine verdiği nimetlere şükretmek için ibadeti en güzel bir vesile bilir. Kusurlarının bağışlanmasını bu yolla talep eder. İyi işler yapması konusunda Rabbinin yardımına başvurur. Kötü işlere düşmeye fırsat vermemesi için de ona yakarır. Soru 9. İbadet söz konusu olduğu zaman ehliyet kelimesi ne ifade eder? Cevap: ehliyet, kişinin dini ve hukuki bakımdan sorumluluk taşımaya elverişli olmasıdır. Bu durumda olan kimseler artık kendi iradeleriyle hareket edebilecek olgunluğa eriştikleri için yaptıkları fiillerden, söz ve davranışlardan da kendileri sorumlu olurlar. Soru 10. Kur'an'a göre insanın yaratılış gayesi nedir? Cevap: Kur'an insanın yaratılış gayesinin Allah'a ibadet olduğunu açıkça ifade etmektedir. Aynı zamanda ibadetin en doğru yol ve yöntem olduğu da Kur'an'da defalarca anlatılmaktadır.